Verilen bileşiğin IUPAC ismi nedir diye sorulmuş. Önce uzun karbon zincirini seçeriz. Uzun karbon zincirini seçtik. C2H5'e doğru olan zincirimiz olur. Uzun karbon zincirinde dallanmanın yakın olduğu taraftan başlarız. Dallanma aynı yakınlıkta 3 numarada 3 numarada başlar. O zaman alfabetik olarak önce geleni seçeceğiz. Yani etilin yakın olduğu tarafı seçeceğiz. Dolayısıyla 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara, 7 ve 8 numara olur. Dolayısıyla 4 numarada etil dallanması var. 4'te etil dallanması var. 3'te, 4'te, 5'te ve 6'da 4 tane metil var. 3, 4, 5, 6 tetrametil olur. Toplamda 8 karbonlu bir alkan var. Oktan yapısıdır. Cevap D. Bileşik için ifadelerden hangileri yanlıştır? Kapalı formülü toplamda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11 karbon içeren alkandır. Kapalı formülü CnH2n artı 2 olur. Yani C1, H, C11, H24 olur. Birinci ifade doğru olur. Uzun karbon zincirini seçip karbonlara numara verecek olursak en uzun karbon zincirimiz bu şekilde olur. Dallanmanın yakın olduğu taraftan başlayıp karbonlara numara vereceğiz. Dolayısıyla buradan başlayıp karbonlara numara vereceğiz. Karbonlara numara verdiğimiz zaman 3 numarada ve 5 numarada 2 tane olmak üzere 3, 5, 5 toplamda 3 tane metil var. Trimetil 8 karbonlu oktan yapısıdır. Dolayısıyla 2'de sistematik ad yanlış verilmiştir. Toplam atom sayımızın bir eksiği kadar sigma bağı vardır. 35 atom var. 34 tane sigma bağı vardır. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap yalnız 2. Bileşik için hangileri doğrudur? Bileşikte karbonlar arasında tekli bağ var. Düz zincirli bir alkandır. Alkan olduğu için doymuş bir hidrokarbondur. Üçüncü ifade doğru. Düz zincirli alkanların kapalı formülü CnH2n artı 2'dir. İkinci ifade doğru. Uzun karbon zincirini seçtiğimiz zaman en uzun karbon zincirimiz bu şekilde. Dallanmanın yakın olduğu taraftan başlayacağız. Baktığımız zaman sol taraftan gelirsek 2 numarada dallanma başlıyor. Sağ taraftan gelirsek burada da 2 numaradan başlıyor. Eğer ilk dallanmalar aynı yakınlıkta olursa ikinci dallanmanın yakın olduğu tarafı seçeceğiz. İkinci dallanma sağ taraftan daha yakın başlıyor. Solda 3'te başlamış oluyor. Dolayısıyla burada sağdan başlayacağız. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara ve 6 numara olur. 2'de 2 tane olmak üzere 3'te ve 5'te toplam 4 tane metil var. 4 numarada etil dallanması var. Dolayısıyla adı doğru olarak verilmiştir. Cevap E seçeneği.
Yukarıdaki gibi çizilen çizgi iskeletin ismi sorulmuş. Çizgi iskelette uzun karbon zinciri belli. Klorun yakın olduğu uçtan başlarsak karbonlar numara verirsek 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara, 7 numara, 8 numara ve 9 numara. 3'te klor dallanması var. 5'te ve 7'de metil dallanması var. Yani 3 kloro, 5, 7 dimetil, toplam 9 karbonlu alkan nonandır. A'daki ifade olur. Bileşiğin IUPAC ismi sorulmuş. IUPAC isminde en uzun karbon zincirini seçmemiz gerekiyor. En uzun karbon zinciri aşağıdan başlayınca tam yukarı çıkmayacağız. Sağa doğru gideceğiz ve bu şekilde uzun karbon zincirini seçmiş olacağız. Dallanmanın yakın olduğu uçtan başlayacağız ve karbonlara numara vereceğiz. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara ve 6 numara. 3 numarada klor dallanması var. 3'te klor dallanması var. 2'de metil ve 4'te metil dallanması var. Dolayısıyla 2 ve 4'te 2 tane metil var. Dimetil, toplam 6 karbonlu yapı hegzan olur. Cevap D seçeneği. Bileşiğin adı sorulmuş. Uzun karbon zincirini seçip karbonlara numara vereceğiz. En uzun karbon zincirimizi seçtik. Dallanmanın yakın olduğu taraftan başlayıp karbonlara numara vereceğiz. Sol taraftan gelirsek 1, 2, 3'te dallanma var. Sağdan gelirsek 1, 2, 3'te olur. Dallanmalar aynı yakınlıkta ise ikinci dallanmanın yakın olduğu tarafı seçeceğiz. Sağ taraftan gelirsek ikinci dallanma 4 numarada başlamış olur. Soldan gelirsek ikinci dallanmamız 3 numarada olur. Dolayısıyla sol taraftan başlayıp karbonlara numara vereceğiz. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara, 7 numara ve 8 numara. 3 numarada etil dallanması var. 6 numarada etil dallanması var. Dolayısıyla 3 ve 6'da 2 tane etil, dietil var. 3 numara ve 5 numarada 2 tane brom var. 3, 5 dibrom yapısı var. Toplamda 8 karbonlu oktan yapısı olur. Cevap A seçeneği olur. Bileşiğin doğru adlandırılması olmuş. Uzun karbon zincirini seçeceğiz. En uzun karbon zincirimiz seçtiğimiz zaman en uzun karbon zincirimiz bu şekilde olur. Dallanmanın yakın olduğu uçtan, yani buradan başlayıp karbonlara numara veririz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olur.
Baktığımız zaman 3'te etil dallanması var. 4'te etil dallanması var. 4'te bir etil dallanması daha var. Dolayısıyla 3, 4, 4 toplamda 3 tane etil var. Yani trietil var. 3 numarada metil var. Dolayısıyla 3'te de metil var. 7 karbonlu alkan yapısı, heptan yapısı olur. Cevap Bursa seçeneği. Alkil eşleştirilmesi sorulmuş. Bir de 3 karbonlu alkandan hidrojen ortadaki karbondan çıkarılmış. 1 izopropildir yani C. 2 de 2 karbonlu alkandan hidrojen çıkarılmış. Etil yapısıdır. 2'nin karşılığı A olacak. 3'e geldiğimiz zaman karbondan hidrojen, tersiyer karbonundan hidrojen çıkarılmış. Dolayısıyla tersiyer bütil olacak. 3'ün karşılığı da B olacak. Dolayısıyla cevap Bursa seçeneği olur. Bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Yapıda bütün bağlar tekli bağlar, dolayısıyla doymuş bir organik bileşiktir. Birinci ifade yanlış olur. İsimlendirmede OH'ın yakın olduğu uçtan başlayıp karbonlara numara veririz. Dolayısıyla 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara. 3 numarada amin var. NH2 amindir. 4 numarada brom var. 2 numarada da hidroksi var. Dolayısıyla adlandırma doğru olarak verilmiş. Kapalı formülü toplamda 5 karbon içeriyor. OH grubu NH2 ve brom içeriyor. Dolayısıyla kapalı formülü de doğru olarak verilmiştir. Cevap E seçeneği. Çizgi iskelet formülü verilen bileşiğin IUPAC isimlendirmesi nedir? Uzun karbon zincirini seçtiğimiz zaman uzun karbon zincirimiz 1 karbon, 2 karbon, 3 karbon, 4 karbonlu yapıdır. Bromun yakın olduğu uçtan başlayıp karbonlara numara veririz. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara. 1 numarada brom dallanması var. 2 numarada etil dallanması var. 3 numarada metil dallanması var. 4 numarada siklopropil dallanması var ve 4 karbonlu alkan olan bütandır. Cevap A seçeneği olur. Bileşik ve isim eşleştirmelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci bileşikte uzun karbon zincirini C2H5'e doğru seçmemiz gerekiyor. İlk dallanmanın yakın olduğu taraftan karbonlara numara veririz. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 ve 5 numara olur. Dolayısıyla 2 numarada 2 tane olmak üzere, 3 numarada da bir tane olmak üzere toplamda 2, 2, 3 trimetil yapısı var ve 3 numarada da klor var. Dolayısıyla 1'deki yanlış olur.
2'ye baktığımız zaman uzun karbon zincirimizi seçtik. Karbonlara numara verdik. Sağ taraftan başlayıp numara vereceğiz. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara. 2'de metil dallanması var. Toplamda 4 karbonlu alkan yapısı var. 2 metil bütandır. 2'de metil dallanmasını izo yapısı olarak ifade ederiz. İzo yapısında adlandırma yaparken bütün karbonları sayıp ona göre adlandırma yapacağız. Toplamda 5 karbon olduğu için izopentan yapısıdır. 2'deki isim doğru olur. 3'e baktığımız zaman merkez karbona toplamda 4 tane metil grubu bağlı tetrametil metandır. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap 2 ve 3 E seçeneği. Bileşiğin IUPAC'a göre adı 2 brom 3 metil heptan olduğuna göre X ve Y hangisi olacak? Baktığımız zaman bileşikte uzun karbon zincirinin heptan yani 7 karbonlu olmasını istiyoruz. 7 karbonlu olabilmesi için X'e CH3 dersek, Y'ye de C4H9 dersek toplamda 7 karbon içerir. 1, 2, 3, 4 karbon da Y'den gelir. 7 karbonlu heptan yapısı olur. Ve numaralandırma yaptığımız zaman 1 numara, 2 numara, 3 numara. Dolayısıyla 2'de brom olur, 3'te metil olur. Cevap A seçeneği olur. Açık formülü verilen bileşiğin adı sorulmuş. Hem alken hem alkin varsa hangisi yakınsa oradan başlarız. Sol taraftan başlarsak çift bağ 2 numaradan başlar. Sağ taraftan başlarsak üçlü bağ 2 numaradan başlar. İkili ve üçlü bağlar aynı yakınlıkta olursa ikili bağın yakın olduğu taraftan başlayıp karbonlara numara veririz. Dolayısıyla sağ taraftan başlayıp 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara ve 6 numara. 2'de brom olur. 2 brom yapısı olacak ve 2'de çift bağ, 4'te üçlü bağın olduğu yapı olacak. 2'de çift bağ heksen, 4'te üçlü bağ var. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz A olur. Formül isim eşleştirmelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bir de sikloalkan var. Brom ve klor. Alfabetik olarak brom önce gelir. Broma 1 numara, klora da 2 numara deriz. Dolayısıyla 1'deki adlandırma doğru olur. 2'de brom metil var. Brom alfabetik olarak önce gelir. Ön broma 1 numara, metile 2 numara deriz. Siklobütan yapısıdır. 2 doğru olur. 3'te 2 tane karbonun olduğu bir alkin var. İsmi etindir. Özel ismi vardır. Etinin asetilen. Dolayısıyla üçüncüsü de doğru olur. Cevap E seçeneği.
Bileşiğin IUPAC isimlendirilmesi sorulmuş. Uzun karbon zincirini seçeceğiz. Çift bağ içinde olacak şekilde uzun karbon zincirini seçmemiz gerekir. Uzun karbon zincirimiz bu şekilde olur. Uzun karbon zincirini seçtikten sonra çift bağ ve OH, OH'ın önceliği vardır. OH'ın yakın olduğu uçtan başlayıp karbonlara numara veririz. Dolayısıyla 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 5 numara olur. Dolayısıyla 4 numarada metil var, 3 numarada etil dallanması var ve 2 numarada da alkol dediğimiz hidroksit dallanması var. Dolayısıyla 3 etil, 4 metil, 2 hidroksi, 4 de çift bağ olduğu yapıdır. Yani cevap A seçeneği olur. Verilen bileşiğin IUPAC ismi nedir? Uzun karbon zincirini seçtiğimiz zaman uzun karbon zincirimiz bu. İkili bağlar var. İkili bağın aynı yakınlıkta olduğunu görüyoruz. 2 numara, 2 numara. Daha sonra dallanma yakın olacak şekilde numara vereceğiz. Dolayısıyla sol taraftan başlayıp 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara, 7 numara ve 8 numara. Dolayısıyla 4'te metil dallanması var. 2'de ve 6'da 2 tane çift bağ var. 4 metil, 2, 6 oktadien yapısı olur. Cevap D seçeneği. Açık formülü verilen bileşiğin adı sorulmuş. Bileşikte iki tane çift bağın olduğu uzun karbon zincirini seçtik. Uzun karbon zincirini seçtikten sonra çift bağlar aynı yakınlıkta olduğu için ilk dallanmanın yakın olduğu sağ taraftan başlayıp karbonlara numara veririz. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 5 numara. 2'de klor dallanması var. 3'te ise propil, ancak propil ortadaki karbondan bağlanmış, yani izopropildir. 3'te izopropil yapısı var. 1 numara ve 4 numarada 2 tane çift bağ olduğu yapı vardır. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz B seçeneği olur. 2'de klor, 3'te izopropil yapısı var. 1 ve 4'te 2 tane çift bağ yapısı var. Cevabımız E. Bir karbon atomuna 3 metil bağlanırsa 3 metil bağladık. CH3, CH3 ve CH3 3 tane metil grubu bağladık. Bir de etil grubu bağladık. C2H5 bağlamış olduk. Uzun karbon zinciri seçtiğimiz zaman etile doğru seçmemiz gerekiyor. Ve karbonlara numara verirsek 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 4 numara. Dolayısıyla 2'de 2 tane metil, 2, 2 dimetil oldu. Ana zincirimiz 4 karbonlu alkan bütan olur. Dolayısıyla birinci ifade doğru.
2,2 dimetil yapısını neo yapısı olarak söyleriz. Neo yapısında bütün karbonlara göre alkan olarak söyleriz. Yani neo hekzan yapısı olarak söyleriz. İkinci ifade doğru. Üçüncü ifade yanlış olur. Cevap 1 ve 2 C seçeneği.